Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde yine çok güzel bir yazmam var. Sizlerle güzel bir örnek paylaşmak için bu yazmayı hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak tığlama ile ilgili daha önce paylaştığım detaylarımı izleyebilirler. Tüm yazmalarımı olduğu gibi dediğim gibi bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarını tığlamak için kullandığım ipimi hemen göstermek istiyorum. Altın Başak marka 434 numara yeşil ipimle yazmamın kenarlarını tığladım. Yazmamın içerisindeki renklere uygun hazırladığım iplerim Altın Başak marka yine buradaki mor tonuna uygun 80 numara mor kullanacağım. Nar çiçeği ipim Altın Başak 45 numara nar çiçeği, şöyle göstereyim. İçerisinde mavi tonları var. Petrol mavi tonları. Numarasına bakmam gerekiyor. Çünkü çok birbirine yakın tonları var. Altın Başak marka 292 numara arkadaşlar bu da. Ve yazmamın zemini krem rengi. Bu oyamın da çiçeklerinin iç kısmında krem rengi kullanacağım. O krem rengi ipim de Altın Başak 911 numara. Şimdi hemen örneğime başlamak istiyorum. Tığım her zaman tercih ettiğim 22 numara tığımı yine kullanacağım. Şöyle göstereyim tığımı da. Tığımda her zaman aynı tığı kullanıyorum. 22 numara. Hemen başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum çimenim için. Oldukça kolay bir çimeni var. Tığlamasından itibaren verdiğim sayılara bağlı kalarak devam ederseniz eğer benimkiyle aynı sonuca ulaşırsınız. Kolay bir örnek. Geldim. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan. Bu şekilde küçük çimenler yapıyoruz. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan yine 3 zincirle bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 3-4 tane yaptık böyle. Şimdi yuvamızı yapalım. Ben çiçek yuvaları arasında bu küçük çimenden 12 tane yapmayı uygun buldum. Ama siz daha fazla, daha seyrek ya da daha sık yapmak isterseniz aradaki sayıyı değiştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar 2 defa doladım tığıma. 2 tane tığ battı atlatıyorum. Üçüncünün altından girdim. Şöyle 2 tane atlattığımı da göstereyim arkadaşlar. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın altından girdim. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer, ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkili, ikili, ikili çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı şekilde. Şöyle göstereyim yaptığımız yaprağımızı. Bu şekilde 5 tane olmuş oluyor.
Şimdi burada yaprağımızın ana bölümü tamamlandı. Üstüne zincir çekiyorum 5 tane. 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Buraya 6 tane sık iğne yapacağım. Bir tanesi kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü, beşinci, altıncı. Düzelttim. Yaprağım kayıyor yaparken. Sonuncu, yedinciyi de yuvadan yapıyorum. Bu şekilde. Burada arkadaşlar bu kısmı biraz farklı yapılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Orta bölümü için. Örneğimin ters yönünü döndüm. 9 zincirimde arkadaşlar alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'den girdim. Sık iğne ile tutturdum. Böyle minik bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Tekrar düz yönünü dönüyorum. Oluşan yuvamdan zincirin arasından girmemeye çalışarak, oluşan boşluktan girmeye çalışarak yapın arkadaşlar. Düzensiz gitmesin. Sık iğnemi yaptım. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle göstereyim. Yaptığım örümceği tekrar aynı yuvaya dönüp kapatıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. Örümcekler çok büyük olmasın. Yine aynı yuvaya dönüp kapatıyorum. 2 tane oldu. Yine bir örümcek daha yapıyorum. Aynı büyüklükte yapmaya çalışın. Bir tığ battı uzunluğunda yaptım desem doğru olacak. 3 tane oldu. Yine bir tane daha yapıyorum. 4 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Böylelikle 5. örümceğimi de yapmış oldum. Aynı yuvaya bu 5. örümceğimi de sık iğne ile tutturdum. Şimdi arkadaşlar altta benim 4 tane zincirim vardı. Bu 4 zincirime 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Altıncısı için yuvaya giriyorum. Şimdi bu tarafta yaptığımız yaprağın eşini karşıya yapacağız. Yapalım. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Girdim yuvadan. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. Yuvadan girdim. İkili ikili çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir çıktım. Sonra iki, sonra da iki çıktım. İki defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum burada da. 3 kere de çıktım. Yine iki kere doladım. Yine ikişer, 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 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm.
Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğnem. İkinciyi yaptım. 6 tane olacak. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı, yedinciyi yuvadan yaptım. En sonda tığ battının altından bir tane daha yaptım. En son alttaki büyük trabzanımı tutturduğum tığ battının altından. Buradan yine 1, 2, 3 zincir çekerek diğer tığ battılara geçerek az önce yaptığımız, başlangıçta yaptığımız çimenden yapmaya devam ediyoruz. Ben 12 tane yapacağım ama siz daha fazla ya da eksik nasıl isterseniz yapabilirsiniz demiştik. Çiçek yuvamız bu şekilde yapılıyor. Şöyle göstereyim. Üstünde önce kremle çiçeklerimizin iç kısmı yapılacak. Daha sonra da az önce gösterdiğim renkli iplerle dış kısmı yapılacak. Hemen birkaç tane daha çiçek yuvası hazırlayıp devam etmek istiyorum. Ben oyam için 3 tane çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar. Şimdi üst kısmının yapılışıyla devam edeceğiz. Dediğim gibi iç kısımlarda krem rengi kullanacağım. Onun dışında da az önce gösterdiğim renklerle devam edeceğim. Örümcek yapmıştık. Krem rengi ipimle hemen ilmeğimi oluşturup başlamak istiyorum. Geldik burada arkadaşlar. Şu kısmı böyle biraz kendi etrafında dönmeye yatkın oluyor. Bunu mutlaka düzeltiyoruz. Bunu düzelttikten sonra ilk örümceğimi ön taraftan açıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar, benimki de şuradan açıyorum. Açtıktan sonra bir defa doluyorum. Örümceğimin telinden giriyorum. 2 çıktım. Tığımda 2 ilmeğim kaldı. Trabzan yapar gibi yine bir kere doluyorum. Yine örümceğimden giriyorum. Yine 2 çıktım. Tığımda 3 kaldı. Bir defa yine doluyorum. Yine örümceğimden giriyorum. Yine 2 tane çıktım. Tığımda 3, 4 kaldı. Bir defa doladım. Yine örümceğimden girdim. Böyle tığımda 5 tane kaldı. Bunun hepsini böyle düğümlüyorum. Böyle küçük bir yaprak oldu. Bu yaptığımız yaprağın üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Sıradaki ikinci örümceğimin telini açıyorum. Bir kere doladım. Trabzan yapar gibi ikisini çıktım. 2 tane kaldı tığımda. Bir kere doladım. İkisini çıktım. Bir kere doladım. Yine ikisini çıkıyorum. Kalanlar tığımda bu şekilde oluyor. Yine bir kere doladım. Şu anda 3 oldu. 4 defa olacak. Yaptık bu şekilde. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yine aynı şekilde tüm örümceklerimi bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Örümceğimi açtım.
Bir doluyorum, 2 çıkıyorum. Kalanı tığımda kalıyor. Bu şekilde 4 tane yapılıyor. Yaptık. Hepsini birden topluyorum. Yine üstüne 9 tane zincirimi çektim. Yine bir kere doladım. Sıradaki örümceğimden öndeki teli açıyorum. Böyleyken biraz düzensiz görünebilir ama üst kısmı yapıldığında gayet muntazam duruyor arkadaşlar. Ondan endişeniz olmasın. Şu anda dördüncüyü yaptım. Hepsini topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bir kere doladım. Örümceğimin bir telini açıyorum. Bu şekilde bir dolayıp ikisini çıkıyorum. Tığımda bırakıyorum. Yine bir doladım. İkisini çıktım. Kalanlarını topladım. Burada üstüne sıkıca zincirimi çektim. Yapraklardan tutturmadım fark ettiyseniz arkadaşlar. Renkli kısmı yaparken yapraklardan tutturacağım. Üstüne sıkıca zincirimi bir tane çekiyorum. İpimi kesiyorum. Burada benim tavsiyem krem rengi ipin artıklarını yakmanız. Şimdi çiçeğimin renkli bölümünü yapacağım. Renkli bölümünü de şimdi nar çiçeği ile göstermek istiyorum bugün. Nar çiçeği ipimle ilmeğimi oluşturdum. Hemen yapmam gereken zincirden değil de yaprağımın ucundan tutturuyorum ipimi. Yaprağımın ucundan sık iğne ile tutturdum. Arada hiç zincir falan çekmeden direkt geldim şuradaki zincirimin altından giriyorum arkadaşlar sık iğne ile. Böylece bir bütünlük oluşuyor. Eğer krem rengi iple buraya tutturursanız bir ayrık bir durum oluyor. Güzel görünmüyor. Ben bu şekilde yapınca daha çok beğendim. Üstüne bir iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. Şu anda 3 oldu. 8 tane yapacağım. 2 zincir, bir sık iğne 4, 2 zincir, sık iğne 5, 2 zincir, bir sık iğne 6, 2 tane zincirim, sık iğnem 7, 2 tane zincirim, sık iğnem 8. Şöyle düşünebilirsiniz. Daha yapsak yapılır, daha sıkıştırsak sıkıştırılır diye düşünebilirsiniz ama bu şekilde yaptığımız zaman da marul olmasını engellemiş oluyoruz arkadaşlar. O aklınızda bulunsun. Hiç zincir çekmeden hemen buradaki kalan boşlukla birlikte yan tarafa geçiyorum. Sık iğne ile. Yine ikişer zincir ve bir sık iğne yaparak bu kirpiğimi de dolduruyorum. 8 tane kirpik olacak. Şu an ikinci, iki zincirim, bir sık iğnem, üçüncü, iki zincirim, sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 8. Bu şekilde yine yan tarafa geçiyorum. Sık iğne yaparak geçtim yan tarafa. Tekrar yapacağım. Aradan girdik. Yine 2 zincir, bir sık iğne olacak şekilde tamamlıyorum. İkişer zincirle bir sık iğne ile devam ediyoruz. Bu örnek arkadaşlar ütülendiği zaman kendini gösteren örneklerden. Ütülemeden önce biraz şekilsiz gibi ya da düzgün olmamış gibi görünebilir. 2, 4, 5 olmuştu. 6. 7. 8. Ütülendikten sonra kalıp gibi kalacak olan örneklerden yan tarafa geçiyorum. Yine 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. Buradan bitirirken de diğer dalımın ucuna tutturarak bitireceğim. Muntazam bir şekilde. Ne eksik ne de fazla gelmeyecek arkadaşlar. Şu anda kaç oldu? 4. 2 zincir, bir sık iğne, 5, 6, 7, 8. 8'i tekrar yapacağım. Bu şekilde yaptım. Şimdi burada bitti. Hiç zincir çekmeden geliyorum. Diğer yaprağımın ucundan sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Ben şimdi bunu ütüyle ipimi keseceğim. Sonra ütüyle biraz düzeltip diğer çiçeklerimi de tamamlayıp size göstermek istiyorum. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Oyamız bittiğinde bu şekilde görünecek. İnşallah Instagram'da da yakın plan fotoğrafını paylaşırım. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayanlar ücretsiz bir şekilde abone olabilirler. Verdiğim sayılardan giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.